Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Klan Savaşları serisinin 11. bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 146'ya 144 bitmiş bir mücadele, her neyse savaş var. Ve bu savaş cidden çok güzeldi yani. Karşının T9'larının saldırıları da güzeldi. Biz de böyle aslında rahat alırdık savaşı. Ama böyle son dakika saldırılarıyla falan kurtardık sayılır. Yani bayağı bir son dakikalara kadar T9 duruyordu altlarda. Onları da hallettik bir şekilde. Gerçekten güzel bir savaştı. Çekişmeli oldu bu savaş. Şöyle başlayacağız. Bu sefer 50 numaradan falan <laughs> başlayacağız. 50 numara demeyin. Yani aslında savunma seviyeleri düşük ama ben yine saldırı farklılığı olsun diye araya kattım şöyle. Gördüğünüz gibi golemli, tazılı, balonlu bir saldırı var ve alttan iki tane golemini saldı. Oradaki çoğu tekli hedefi tuttu. Ve içeri doğru girecek. İlk kırıcısını attı. Oradaki yolu kontrol etti. Ondan sonra 3 tane kırıcısıyla da iki tane bölmeyi de açacak şekilde attı. Bu arada klan kalesinde atıcılar var gördüğünüz gibi. Yani şöyle alta bakıyoruz. Hero'lar 10'a 11, yani bu hero'larla da bir şeyler yapılabilir. Atıcılar bu noktada bayağı iş görüyor tabii, şimdi izleyeceğiz. Şöyle golemler içeri doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi bir tane şifa büyüsünü oradaki atıcılar golemler üzerine mi diyelim bilmiyorum ama o tarafa doğru kullandı. Yalnız oradaki atıcılar çifte bombaya uğradığı için gittiler yani. Bu arada ilk hava savunması kesildi. İkincisinde oradaki golemler ve kral bir şekilde kesecek. Tazılarını attı oradan, iki tane tazıyı atmış. Arkalarına da balonlarını attı ve hız büyülerini balonlara doğru fırlattı. Fırlattı değil aslında, bıraktı. Şöyle 90 derece şeklinde ilerliyor gördüğünüz gibi. Bakalım o tazı zaten o tarafa gidecek. Elinde 3 tane daha balon var. Yukarıdan balonlar geliyor. Yine savunma başına ikişerli bir şekilde. Hava patlatıcının pek bir işi yok orada. Zaten bayağı bir balon orada tek hava savunmasının üzerine doğru ilerliyor. Kraliçesinin özelliği duruyor. Güzel bir savaş olmuş. Savunma seviyeleri biraz düşüktü ama ona rağmen savaş güzeldi yani. Köyü güzel bölmüş diyelim. Güzel bir saldırı olmuş. Şöyle gerisi tekrardan ibaret. O yüzden tekrar diyorum. Gerisi <laughs> temizlikten ibaret. Şöyle hızlandıralım ve savaş bitsin. Tebrik ediyoruz buradan. 50 numarada böyleydi yani gördüğünüz gibi. Şöyle hemen devam edelim. 49'da devam ediyoruz. 49'da bakalım nasıl bir saldırı var. Neden seçtim acaba bunu? Evet, devli bincili bir saldırı. Savunmalarda neredeyse T9 yani yarı yarıya gibi bir şey. Ama olsun, ona rağmen güzel bir saldırıydı. Gördüğünüz gibi devlerini hero'ların olduğu yerden attı ve bu şekilde ilk başta hero'ları kesecek. Bu da biniciler için pek sıkıntı yaratmayacak. Bebek ejderleriyle sağa solu temizledi ve ilk duvarı zaten devler tek başına kırdı. Bu arada bildirim geldi, her neyse. Şöyle atıcılar geldi klan kalesinden, kendi kralını ve kraliçesini de bıraktı orada.
Öfke büyüsü gelmedi şu an ama iki tane zehir büyüsünü de orada kullandı. Orada devler tam <laughs> duvarı kırıp sapıtacaklardı ama atlama büyüsü gördüğünüz gibi devleri bir yerde topladı. Atlama büyüsü cidden bayağı işe yaramış orada. Ben o duvarın canını bayağı indirmişler aslında. Biraz sıkıntı olabilirdi orayı kırsalar. Tam ortaya girdiklerinde bir öfke büyüsü daha gelmiş. Devlerin üzerine doğru arkadan atıcılar geliyor. Onlar da yarı öfkeli bir şekilde devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi köyün çoğu bölüm her neyse <laughs> çok büyük bir bölümü yukarıdan yani ortaya doğru halloluyor. Hatta alta doğru devler gidecek, daha da devam edecek. Çünkü oradaki hava savunması, evet, şifacı yaşıyor. Bir tane şifacı hayata tutundu şu an. Oradan devam edecek. Oradaki zaten tüm savunmaları neredeyse tankladı. Elinde 15 tane bincisinin hepsi duruyor. Bu arada kral dışarı kaçmış ama onun pek de şey olmamış yani. Şurada sayılı savunma kaldı yani. 2-3 tanesini yukarıdan oradaki sihirbaz kulesine atmış. 2-3 tanesini oraya, binicilerini gördüğünüz gibi idareli bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Çünkü hepsini bir yerden atsa bir anda bir çifte bomba gelse pert yani. Hatta gördüğünüz gibi mesela yukarıdan tüm binicilerini fırlatsaydı oradaki çifte bombaya gelecekti biniciler. Süre bakımından biraz sıkıntı olabilirdi. 3'erli 5'erli sağdan soldan binicilerini saldı gördüğünüz gibi. Elinde hala 2 tane binicisi var. Hatta bir tane şifa büyüsü var. Güzel bir saldırı olmuş gerçekten. Buradan tebrik ediyoruz saldırı yapana. Hemen şöyle diğer saldırıya geçelim. 49'dan sonra 46 numara varmış. Hep altlardan <laughs> gidiyoruz ama bunlar da T9'un fullü yani. Bu savunmalar bizi cidden zorladı. Çünkü güzel düzenler vardı rakipte. Şöyle gördüğünüz gibi garip bir köy. Kraliçe, kral altta böyle simetrik bir köy aslında. Evet, tam bir simetrik köy. Ama Tesla'ların konumu birkaç saldırı yedi herhalde bu köy. Çünkü Tesla'ların yeri çok güzeldi. Gördüğünüz gibi şurada 4 tane Tesla da orada. <laughs> Bu saldıran arkadaş da önceki savaşlara bakıp buradaki Tesla bölmesinden girmeyi düşünmüş. Çünkü cidden orada ağır bir güç var. Gördüğünüz gibi golem orada eridi hatta. Kralını, kraliçesini, golem zaten <laughs> bitti. Valkyrie'lerini attı ve bir tane atlama büyüsüyle gördüğünüz gibi içeriye doğru ilerliyor. İki tane zehir büyüsünü de kale üzerinde kullanmış. Kraliçe içeri girip oradaki bebek ejderi kesse çok rahat olacak ama sihirbaz kesmiş. Oradaki bebek ejderi rahat olmuş. Gördüğünüz gibi tek bir kol halinde ilerliyor oradaki içerideki ordu ve arkaya gidip kraliçeyi de kesecekler. Şifa büyüsünü Valkyrie'ler üzerinde kullanmış. Çünkü orada Valkyrie'ler tanklığını görüyorsunuz. Kaç tane tekli hedefi tanklıyor şu an. Biniciler de bu arada 3'erli 5'erli sağdan soldan gelmiş. Kraliçe ve atıcılar dışarı kaçmış ama biniciler zaten şurayı halleder. Çünkü bakayım halleder gibi, evet. Sanırım hallediyor. Evet, orada binici varmış ya, tamam. Orayı hallederler. İçerideki kral tuttu çünkü yukarıdaki tekli hedefler. Yani oradaki biniciler ölse bile şuradaki arkadaki atıcı ordusu alırdı. Düzen biraz garip yani, ilk kalan içinde sıkıntılıydı. Çünkü şuradaki 4 tane Tesla biraz bayağı ayar oluyor yani <laughs> insan oraya. Güzel bir savaş olmuş. Gerçekten tebrik ediyoruz buradan. Gerisi de çerçöp birlikleri temizlik.
Şöyle fazla vakit kaybetmeden diğerine geçelim. Video çok uzun olsun istemiyorum. Yani sıkar hem böyle ne bileyim 30 dakika geçerse sıkar yani. Şöyle 44'te geçelim. 44'te bakalım nasıl bir saldırı var. 44'te 44 44. 8 şifacılı bir saldırı. Atıcı yürütmesi. Atıcı yürütmesi. Her neyse. Kraliçe bir yerden, atıcı bir yerden. Şöyle biraz hızlandıralım kraliçe yürüyüşü tarafını. Kraliçe oradan yürüyor. Gördüğünüz gibi bir tane bomba, bir tane bombacıyla orayı kontrol etti. Ondan sonra diğer kırıcılarını attı ve duvarı kırdı. Yoksa orada mefta olabilirdi kırıcılar, eğer küçük bomba olsaydı tabi. Bu arada atıcıları gördüğünüz gibi 60 kraliçesinin gitmesini istemediği taraftan ama atıcıların bir kısmı <laughs> bölünmüş gibi. Evet. İki tanesi içeri gitti. Onlar da öyle ölecek herhalde. 3 tane atıcı yukarıdan ilerliyor. Biraz daha yavaş ilerleyecek ama onlar ölmeyecek. Çünkü arkasında 3 tane şifacı var. Yeter onlara. Klan Kalesi çıkmış bu arada. Klan Kalesi için bir tane, iki tane zehir büyüsünü kullanmış. Çünkü herhangi bir şekilde özelliğini kullanmak istemiyor kraliçenin. Yani kurtarabildiğiniz noktaya kadar kurtarmanız gerekiyor. Öfkenin içerisinde içeri girip rakibin kraliçesini de keser mi diyecektim. Kesemiyor herhalde. O öfke bitecek orada. Şöyle bakalım, daha ordusu girmedi. Ordu için şuradan temizlik yapmış. Herhalde ordusunu şu sol alt bölümden sokacak. Kraliçesinin <laughs> özelliğini kullanmak zorunda kaldı. Yukarıdan atıcılar çok rahat bir şekilde ilerliyor. Çünkü içeride herhangi bir şekilde savunmaya, hava savunmasına denk gelmemişler. Valkyrie'ler ilerliyor. Kral da gelecek oradan ve bir tane şifacısını bu Valkyrie'ler üzerine ayırmış. Bu da mantıklı yani ilk girişte fazla hasar aldıkları, yani fazla demeyeyim de alan hasarı veyahut da başka hasarlar için güzel oluyor. Hatta o hava savunması belki o şifacıyı öldüremez. Bu arada atıcılar yukarıdan devam etmeyip içeri doğru dönmüşler. Biraz yamuk yapmışlar. Dışarı çıksalar daha iyi olurdu. Şöyle kraliçe içeri girmiş. Ordu biraz birleşmiş gibi. Son öfke büyüsünü de oradaki Valkyrie'ler üzerinde kullanmış. Orada bayağı teste çıkmış. Onları da rahat bir şekilde sağda solda hallediyor. Geriye zaten pek bir şey kalmadı. Sahada diyorum. Savaş arenasında bayağı bir şifacı var. O yüzden geleni geçeni iyileştiriyor. Bu saatten sonra da şu orduya bir şey karşı koyamaz zaten. Kraliçe yaşıyor. Kralı falan da pişmandı. Güzel bir saldırı olmuş gerçekten. Tebrik ediyoruz. Bu 8 şifacı saldırıyı da zamanında çok kullandım, yani tavsiye ederim. Şöyle 44'ten sonra 41 numaraya geçelim. 41 numarada kimin yaptığı bir saldırı var. Her neyse, önemli değil orası. Şöyle bakalım orduya. Bu sefer <laughs> golem yürütüyor. Rus, yani Rus diyeyim bu sefer. Yorumlara baktım böyle abi kendi saldırmıştı niye başkasına saldırıyormuşsun gibi anlatıyorum falan diye. Her neyse, ben bunu canlı saldırıya alacaktım ama maalesef olmadı, yani ortam müsait değildi. Golem yürütüp bir şekilde klan kalesinde de atıcılar var.
Tek bir girişle olabildiğince hava savunması kesiyorsunuz. Rakibin kraliçesini kesiyorsunuz. Şifacılar sadece golemi iyileştirmiyor. Bazen sapıtıyorlar. Ben bayağı denedim bu saldırıyı. Mücadelelerde cidden iş yaptı bayağı. Gördüğünüz gibi oradaki atıcı ordusu ciddi anlamda golemin arkasında bayağı bir iş görüyor. Tek girişte iki tane hava savunması kesildi. Hatta atıcılar yukarı çıksaydı bir hava savunması daha kesebilirdi. Geri kalan kısımları da iki tane tazı var zaten elinde. İki tane hava savunmasına kafi yani, çok güdümlü çıkmadığı sürece yeterli bir şekilde. Gördüğünüz gibi yine 90 derece bir şekilde tazıları gelmiş. Tazıları gelmiş. Arkadan da balonlar geliyor. O balonların hızlı bir şekilde hava savunmasını kesmesi lazım. Bu arada yukarıda gördüğünüz gibi şifacılar bir tane atıcı iyileştiriyor. Altta golem yine tanklık yapıyor yani. Savaşın sonlarına doğru bayağı iş gördüğü zamanlar oldu. Ben denedim yani. Şöyle sağdan soldan üçlü beşli hava bombası çocuktum. Neydi onun adı? Balon, evet, balon geliyor. Yukarıda son hız büyüsünü de kullanmış. Orada bayağı bir balon geliyor. Gördüğünüz gibi daha ordusunda iki tane balon, bir tane öfke, kraliçenin özelliği duruyor. Yeri geldiğinde yani köye baktığınız zaman şöyle hani sağlam girişlerle güzel şeyler yapılabilir. Ben bu bildirimleri kapatmayı yine unuttum. <laughs> Bir dahaki bölümde cidden kapatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hızlandıralım. O balonları da atmayacak tabii ki. Neden atmıyor bilmiyorum. Kendisine <laughs> sorun yani. Güzel bir saldırı olmuş. Bir tane öfke büyüsü de öylece kenarda durmuş. Köyü çözdükten sonra istediğiniz şekilde saldırı yapabilirsiniz. Bu orduyla canlı saldırı çekeceğim ama yani onu diyeyim ben. Onun da spoilerini vererek. Şöyle. Bayağı bir savaş atladık. <laughs> 25'e sıçradık şu an. 25'te bakalım nasıl bir saldırı varmış. Şöyle 10 tane Valkyrie, 6 tane şifacı ve 2 tane atlama büyüsü görüyorsunuz. Bu orduda biraz garip ama Valkyrie'ler tek bir kol halinde gidiyor. 2 tane zipten dolayı. O yüzden sıkıntı yaşamıyor pek. Şöyle bakalım, kraliçesini yürütecek yine 4 tane şifacısıyla birlikte 2 tane şifacısını da Valkyrie'ler üzerinde kullanacak. Şöyle hızlandıralım biraz. Öfke büyüsünü gördüğünüz gibi oradaki bayağı bir tekli hedefe yetişmediği için ilk girişte kullanmak zorunda kaldı. Oradan ilk sayını kesecek, sonra bakalım nereye gidecek o kraliçe. Şöyle hızlandıralım biraz. Orada kral gelmiş. Kral için zehir büyüsü kullanmış ama kullanmayabilirdi çünkü kral vururken yanında başka hedefler de vurmuyor. Yani onun pek de etkisi yok o zehir büyüsünün. Zehir büyüsü olmasa da olur. Klan kalesi <laughs> gelmiş. Klan kalesi öyle bir klan kalesi cidden kraliçeye direkt öfkenin içinde değilse özellik kullandırtıyor yani. Gördüğünüz gibi atlama büyüleriyle Valkyrie'ler tek bir kol halinde gitmesi amaçlanmış burada. Yani dağılmasını istemiyor. Gördüğünüz gibi klan kalesinden de arkadan madenciler gelmiş. Bu madenciler de ordunun arkasından bayağı güzel işler yapılıyor. Madenciler de kullanmak lazım aslında. Ama ben şahsen atıcıları daha çok tavsiye ederim. Atıcılar bayağı iş yapıyor.
Şöyle elinde de biraz binici var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama onu da sağdan soldan ikişerli üçerli bir şekilde atıyor. Gördüğünüz gibi zaten pek bir tekli hedef kalmadı yani. Altta 3 tane savunma var. Bir şey kalmamış. Hatta 2 tane savunma var şu an. Son biniclerini de sağdan soldan atıyor ve güzel bir şekilde 3 yıldız saldırısı gelmiş buradan. 2 tane zip diyeyim, evet, zip büyüsü <laughs> olmasına rağmen güzel bir şekilde 3 yıldız saldırısı gelmiş. Buradan tebrik ediyoruz. Hemen diğer saldırıya geçelim. 25'ten sonra 21 numara. Bu bölüm uzun mu olacak acaba bilmiyorum ama dur bakalım. Her neyse. Şöyle bakalım köye. Şöyle bakalım. Aa, bu arada bir tane saldırı atlamışım. Evet, o arada bir tane <laughs> saldırı almış, onu atladım. Neyse, onu bir aşağı inip bakalım. Şöyle kraliçesini yürütüyor gördüğünüz gibi, biraz sıkışık bir düzen ama girdiği yer cidden çok güzel. Şöyle bakalım. Öfkenin içinde karşının kraliçesini kesiyor ve kraliçe orada devam edecek. Şu an kırıcılarını atmıyor. Gördüğünüz gibi kırıcılarını birazdan atacak. Çünkü buradaki bölmeleri kestikten sonra kırıcıların gidebileceği tek yol burası. Yani boş bölmeye kırıcılar gitmiyor bu arada, onu diyeyim. Yani onun biraz sıkıntısı oluyor bazen. Kırıcıları atıyorsunuz, istemediğiniz yerlere falan gidiyor. Her neyse, şöyle orada ikinci öfke büyüsünü kullanmış. Çünkü özelliğini kullanmak istemiyor. Evet, özelliği <laughs> gelmedi. Kraliçe oradan içeri girecek ve gördüğünüz gibi 1-2 tane hava savunması kesecek. Kral da gelmiş, biraz sıkıntılı olabilir oralar ama ve lakin özellik kullanacak mı? Yok, kullanmamış. Arkadaki öfkenin etkisi hala devam ediyordu. O yüzden özellik kullanmamış. Bir tane hava savunmasını kesti. O köşeden X yayını kesecek ve karşıdaki diğer hava savunmasını kesecek. O hava savunmasının kesilmesini beklemedi. Gördüğünüz gibi tazlarını ve balonlarını atmaya başladı. Tazlarını yine 90 derecelik bir şekilde atmış ve balonlarını ikişerli bir şekilde gönderiyor. Bu arada orada çift güdümlü gördüğünüz bir tane tazıyı direkt öldürdü yani. Arkadaki hava savunmasına tazı gitmeyecek bile. Şifa büyüsü kullanmış oradaki tazıyı ve balonların bir kısmını yaşatmak için. Yukarıdan da balonlar geliyor. Zaten bayağı bir yoğunlukta balonlar var. Bir tane hava savunmasına karşı koymaları mümkün değil. Kraliçesinin özelliği duruyor. Kraliçe zaten dışarıda dans ediyor. Güzel bir savaş olmuş. Buradan hava saldırıları da köyüne göre cidden hoş duruyor. Güzel duruyor yani. Şöyle <laughs> atladığımız savaş. Aslında yani bir liste şeklinde yazdım. Onu da bu tarafa yazmışım. O yüzden unuttum da onu. Şöyle inelim aşağı ve bakalım. 33 numaraya bir saldırı var. Bu da yine bir hava saldırısı. Şöyle bakıyoruz orada. Yine benzer bir ordu. Sayılarını pek bakmadım ama kraliçe yürüyüşlü bir ordu. Yine tazı balon. Bakalım nereden nasıl girecek. Gördüğünüz gibi kraliçe oradan ilerliyor ve kırıcı yok orada. Evet, bu sefer kırıcı yok. Çünkü kraliçe oradaki aradan yürüyecek. Karşının kraliçesini kesecek ve şuradaki hava savunmasını kesmesi demek ki onun için yeterli. Çünkü Yani bazen yetmeyebiliyor bir tane hava savunması kesmek. Bu arada Klan Kalesi gelmiş. Klan Kalesi'nin cidden çok can sıkıcı bir kale. Hatta özellik kullan ve şifa geldi. Evet. Gördüğünüz gibi aslında öfke gelmesi gerekiyordu ama bu da böyle biraz ne diyelim yani hoş duruyor gibi değil mi? Hani iki tane <laughs> her neyse ya, fazla demeyeceğim. Orada şifa büyüsü gelmiş ama yine kraliçe kurtulmuş, özellikle falan kurtulmuş yani. Öfke büyüsünü de ordusunda kullanacak. Gördüğünüz gibi iki tane balonunu yukarıdan attı oradaki ne onun adı? Adını unuttum onu. Sihirbaz Kulesi'ne gitmesi için. Yine 90 derece bir şekilde tazılarını atıyor. Arkadan balonlar ikişerli bir şekilde gelmeye devam ediyor. Bu arada 3 tane hava savunmasına karşı 3 tane tazı. Yani ne bileyim belki biraz olmayabilirdi saldırı. Çünkü çift güdümlüye denk geldiği zaman cidden sıkıntı oluyor. Şöyle yine ikişerli üçerli geliyor. Bu arada hava patlatıcısı orada balonların canını bayağı bir sıkmış. Kralını atmadı şu an. Öfke büyüsü duruyor. Şöyle hızlandıralım bakalım. Son hava savunmasına da son tazı gidiyor. Oradaki güdümlü sayesinde de patlıyor. Patlaması iyi bir şey tabii ki. Temizlik için gördüğünüz gibi dal kavuklar meydana çıkıyor. Bayağı bir balon artmış gördüğünüz gibi. Yukarıdan da kralını salmış. Bu arada kraliçe içeride <laughs> vefat etmiş. Görmedim onu. Balonlar oradaki birkaç tane, bir tane savunmayı da aldıktan sonra güzel bir şekilde temizlik yaptıktan sonra bitiyor savaş. Böyle de güzel bir savaş olmuş. Kraliçe üzerinde şifa büyüsünü kullanabilirsiniz. Güzel bir taktikmiş yani. İzlediniz, gördünüz. Ben bir şey demiyorum yani. <laughs> Bu konuda pek de bir şey demiyorum. Şöyle 18'de kaldık herhalde. Numaralar karıştı ya. Biz niye böyle bugün böyle yaptık ki? Sanırım bu. İnşallah budur. 21 atlamadıysak dur bakalım. Şöyle bakalım saldırıya. 18 numara yapılmış bir saldırı. Orada 8 şifacı var değil mi yine? Evet. Yine bir 8 şifacılı bir saldırı. 4 tanesini kraliçe üzerinde kullandık. Kraliçe için yolunu açtı mı? Kraliçe için mi açtı onu? Kraliçe oraya gider mi ya? Evet, gider gider. Tamam. Kraliçe oraya girecek. Şu an herhangi bir şekilde öfke kullanmadı. Oo, kaleden tazı çıkmış ya. Tazı çok sinir bozucu bir şey. Orada bayağı zamanını çalacak ama öfkenin içinde hızlı bir şekilde halleder. Bu arada evet. Gördüğünüz gibi büyü sayısına baktığınız gibi 4 tane büyüsü var. Ama kraliçesi 31, ordusu tamamen TH9 ordusu. Yani bu konuda pek bir şey demeyelim. Çünkü bir seviye kraliçe var. Yeni geçmişti arkadaş şeye, TH10'a. Bu saldırıyı paylaşayım dedim. 4 büyüyle girmiş zaten. Savaşa 5 büyüyle girmemiş. Şöyle sol taraftan atıcılar yürüdü bu arada. Siz görmüşsünüzdür. Ben sağ sol anlatırken unutuyorum bazen.
Atıcılar orada rahat bir şekilde ilerleyecek. Bu arada Valkyrie ordusu nereden gelecek bakalım. Büyük ihtimal atıcıların önüne doğru gelir. Çünkü o atıcılar şurada hava savunmasına takılabilir belki. Bilmiyorum ama. İçeride iki tane kahraman da duruyor. Ve köyün bayağı bir kısmı <laughs> bitti yani gördüğünüz gibi. Ya abi yok, ciddi anlamda ben bu bildirimleri kapatmazsam kafayı yiyeceğim ya. Gitmiyor şu an, o bildirim oradan gitmiyor. Şöyle orduya bakalım. Savaş da öyle haşa doldu yani. <laughs> Oradaki Valkyrie ordusunu gördüğünüz gibi atıcılarının önünden soktu. Ve herhangi bir şekilde zip veya şifa büyüsünü kullanmadı. Çünkü gördüğünüz gibi şifacılar Valkyrie'lere döndü. O yüzden şifa büyüsünü kullanma gereği duymamış. Atlama büyüsü de gereksizdi çünkü kahramanlar orduyu içeriye doğru itti resmen. Hani gel buraya diyor kahramanlar. O yüzden atlama büyüsü de pek etkili olmazdı orada. Yani gerek yoktu. Zaten Valkyrie'ler birkaç dönüşe hallediyor duvarları. İki tane büyü atmış. 4 tane büyü girmesine rağmen TH10 olabilir ama arkadaş. Yani bir seviye kraliçe var. Şu an tek artısı bir seviye kraliçe. Ona da pek bakmayın. Güzel bir saldırı olmuş gerçekten. İki tane büyü atmış cidden. Hoş bir saldırıydı. Tebrik ediyoruz buradan. Köyü çözdükten sonra savaşın gidişatına göre <laughs> büyü kullanmasanız da olabiliyor. Şöyle biz 21'e baktık mı? 21'e baktık, evet, tamam. 18, 13 numarada bir saldırı var. Bugün karıştı gitti abi ya. Kusura bakmayın cidden. Şöyle 13 saldırıya, 13. numara yapılmış bir saldırıya bakalım. Golemli Valkyrie'li binicili bir savaş. Köy düzeni de biraz garip bir köy düzeni. Sağ saman <laughs> böyle bir blok halinde çok korunaklı olmuş. Şöyle kraliçe bu taraftan yürüyecek bakalım. Kraliçe için yolunu açıyor. Kraliçe oradan içeri girip bakalım neler yapacak. Bu arada kale çekilebilir bir konumda ve kale bir tane biniciyle çekmiş. Kalenin hepsi gelmedi sanırım. Evet, hepsi gelmemiş kalenin. Kale üzerinde çift zehir büyüsünü kullanmasına rağmen gördüğünüz gibi o tarz bir kale, yani bebek ejder, Valkyrie, Goblin tarzındaki bir kale. Kraliçeyi özellik kullandırıyor cidden. Her neyse şöyle kahramanların oraya doğru golemini bırakmış. Bir tane sihirbaz sağ tarafa, 2-3 tane <laughs> sihirbaz sağ tarafa. Çünkü o tarafa kaçmaması lazım ordunun cidden. Valkyrie'ler de şuradan içeri doğru gidecek. Bu arada 3 tane kırıcısı daha varmış. Orada küçük bomba. Evet, o küçük <laughs> bombaya rast gelmemiş Allah'tan. İlk duvarı kırdı. Golem içeri doğru ilerliyor. Kralı ve arkasından 6 tane Valkyrie var. Klan kalesinde de 3 tane Valkyrie, 1 tane atıcı varmış. O içeri doğru ilerliyor ordu. Gördüğünüz gibi kraliçeyi görüp içeri doğru girecekler. Ve oradan dışarıya bakalım, dışarıya mı çıkacaklar? Kral dışarıya çıktı. Valkyrie'ler içeri gitti. Bir kısmen böyle sağlı sollu. Bir tane şifa büyüsünü oradaki Valkyrie'ler üzerinde kullandı. Ve Valkyrie'ler bayağı uçtu. Valkyrie'ler cidden full uçtu yani. Elinde 5 mi 8 mi 7 mi her neyse biraz binici vardı. Onları da gördüğünüz gibi yukarıdan salıyor. Oradan toplu bir şekilde salmasının sebebi Gidecekleri yolda gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde çift bomba yeri kalmadı. O yüzden rahat bir şekilde bir kol halinde binicilerini salıyor. Bir tane şifa büyüsü var bu arada. Bakalım onu kullanacak mı? Evet, onu kullanmayacak herhalde. Evet. Oo, bu arada bir tane Tesla. İki tane, bir tane binici ve iki tane sihirbaz oradaki Tesla'yı almış. O biniciler nereye gidiyor? O abi bu tarafta da Tesla varmış. Evet. Ciddi anlamda bu savaş gidebilir miydi? Gitmezdi ya. Gör, bayağı bir ordu var orada. Şifa büyüsünde oradaki binicilerin canının ne kadar olduğunu <laughs> bilmediği için atmış. Ona da öyle boş olmuş aslında. Son testi alındıktan sonra da savaş 3 yıldızla bitmiş. Güzel bir saldırı olmuş. Buradan tebrik ediyoruz. 13 numaradan sonra son saldırımız. Evet, son saldırı. Bunu <laughs> birazdan söyleyeceğim. Her neyse, şöyle bir tane golem. İki tane mi golem? Evet, iki tane golemim var. Klan kalesinde atıcılar vardı. Bebek ejderler var. Sağ sol temizliyor. Golemlerle girip olabildiğince hava savunması kesecek. Kraliçeyi kesecek. Güzel bir şekilde halledecek. Bakalım nasıl olacak. Golemleri geldi gördüğünüz gibi, arkasından klan kalesinde gelen atıcılar kralı, kraliçesi tam ortaya girdikleri zaman tepelerine bir tane öfke büyüsü gel gel. Evet, öfke büyüsü geldi. Atlama büyüsüyle ordu içeri doğru ilerliyor. Bu arada bir tane şifa büyüsü var. Gördüğünüz gibi o şifa büyüsü oradaki aslında barbarları da bile yaşatsa bayağı bir avantaj. Çünkü barbarlar bizim barbarın özelliğinin içinde bayağı bir iş yapıyorlar. Kraliçe gitmedi bu arada. Atıcı öldürecek herhalde o kraliçeyi. Her neyse, bu arada tazılar 90 derece bir şekilde gelmiş. Balonlarını yine ikişerli bir şekilde savunma başına atıyor. Bir tane hız büyüsü var. 3 tane balonu var. Zaten oradaki tazılar da ölmemiş. Evet, gördüğünüz gibi içeri girince 3 tane hava savunması kesti. 3 tane hava savunması kesmesi de aslında onun bir nevi dezavantajı da oldu. Çünkü gördüğünüz gibi tazıların ikisi de patlamadı ve temizlik için pek bir asker yok. Hani bu noktada biraz sıkıntı yaşanabilirdi. Ama şöyle tazı bakalım burada patlatılacak mı? Tazı patla ya. Abi gittiler yüksek canlı tazıyı tuttular ya. Abi küçüğü tut da patlasın işte. Bir tane hız büyüsü var. O hız büyüsünü de <laughs> kullanmamış. Kraliçe ve dal kavuklar, hatta balonlar da temizliğe yardım etmiş. Son hız büyüsünü de ortaya öylesine salmış ve güzel bir şekilde savaş bitmiş. Buradan tebrik ediyoruz. Bu bölüm bana biraz uzun gibi geldi. Ben de <laughs> bayağıdır anlatmıyorum. O yüzden biraz saçmaladım bu savaş. Bu videoda T10 ve T11 savaşları yok bu savaş. Çünkü yani biraz sıkıntılı olduğu için daha çok garanti savaşlar dalmaya çalıştılar. Ya şöyle savaşlar var mesela, izleteyim. T11'in T10'a dalması var. Hani bu tarz savaşları seçmiyorum. Genelde hep böyle oluyor. Hani niye T10 savaşları gelmiyor gelmiyor diyorsunuz da. Hani şuna bakın yani, şöyle hızlandırayım bir.
Yani böyle savaşları izlemek istiyorsanız da hani şahsen ben sevmiyorum ama hani gerek yok çünkü aynı TH birbirine dalmadığı sürece pek de bir aslı yok yani. Bu biraz kabadayı saldırısı gibi oluyor. Gördüğünüz gibi Warden falan var yani. Bir tane TH10'a Warden'a girmek bayağı güç. Şuradaki kalan atıcılara falan bakın yani. TH10'ları da böyle üçleniyor. Hani bu tarz videolarda gelsin ya bu tarz savaşları da videolara koy falan diyorsanız bilmiyorum ama ben şahsen koymak istemiyorum. T10 savaşları, T10 vs T10 savaşları olduğu sürece koymayı düşünüyorum. Bu savaşlık bu kadar. Güzel bir savaştı gerçekten, çekişmeli geçti. İki tarafın saldırıları güzeldi. Son dakikalara kadar savaştık yani. Her neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda biraz saçmaladık gerçekten. Bir aşağı bir yukarı, ne bileyim, bana biraz <laughs> saçma geldi. Ama inşallah izlerken keyif almışsınızdır. Ne diyeyim yani, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda klan savaşlarında canlı saldırılar da gelecek bu arada. O videolarda görüşmek dileğiyle hepiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.